Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda özellikle dedektörler neden parazit atar, neden false yani hatalı sinyal verir, bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle bahsedeceğim konu kesinlikle nitelikli cihazlar için geçerli. Teknik sorunu olan ya da vasıfsız cihazlar için geçerli değil. Onlar da ne yaparsanız yapın kurtaramazsınız. Bir cihazın sahada false yani hatalı sinyal atması için üç tane gerekçe vardır. Elektromanyetik alanlar, yani gitmiş olduğunuz alanda yağmur bulutları zemine çok yakındır. Aşırı derecede yakındır. Gökyüzü simsiyahtır. Veya yakınlarınızda elektrik hatları vardır, yerleşim birimleri vardır. Bunlardan dolayı <clears throat> cihazlar e, parazitlenme yapabilir. İkinci bir husus, zemindeki ani değişkenlikler, yani az mineralli bir yerden çok mineralli bir yere gittiniz. Toprak ayarını yenilemeniz gerekiyor. Üçüncü konuda e, yine <clears throat> şöyle söyleyeyim. Cihazlarınızda kalıntı <clears throat> modları, kalıntı aramak için büyük başlık kullanıyorsunuz ve ağır zeminlerde hassasiyeti çok arttırıyorsunuz. Cihazlar orada false atar. Şimdi elimde O R X var. Bunu aslında en güzel ispatlayabileceğim, gösterebileceğim cihazlardan bir tanesi. Şimdi toprak ayarımızın normalde kaç olması gerekiyormuş? Zemin ayarımız şöyle göstereyim. Bakın seksen beş. Sağdaki değer seksen beş, soldaki şu anda kullandığımız değer de seksen beş. Cihazımız metal olmazsa tepkime vermiyor. Bakın bu alanda. Toprak ayarını ne yapacağım? Biraz bozacağım. seksen beşten seksene düşüreceğim. Bakın. Bakın. Olması gereken zemin ölçümü seksen beş. Toprak ayarım seksen. Bakın. Falsı görüyor musunuz? Parazitlenmeyi görüyorsunuz değil mi? Zeminden gelen etkileşimin sebebi arkadaşlar budur. Hemen toprak ayarımı yenileyeceğim burada. Evet, zemini seksen beş olarak. Bakın. Az önce parazitlenen alanda şimdi toprak ayarını yaparak geziyorum.